Aynı zamanda Afrika'da olması sizi şaşırtmasın. Çünkü bu tren dünyanın en lüks trenidir. Yatak odalarından yemek salonlarına adeta seyyar otel hizmeti veriyor. Tren, Namibya'nın safarilerini yaptığı sefer, farklı deneyimleri lüks hizmetlerle buluşturuyor. Gerçek dışı güzellikteki Afrika coğrafyasında, çölde safari ve kızıllıklar arasında bir akşam yemeğinden gelmiş geçmiş en büyük elmas madenlerinden olan Kimberley madenlerinin 19. yüzyıl nostaljisine, kadim bir auraya sahip 500 milyon yıllık Kalahari çölüne kadar kesintisiz, nefes kesici bir yolculuk vaat ediyor. 9 gün süren bu seyahat duraklamalı, kişi başına 81.500 Güney Afrika randı, yani 41.000 TL'ye mal oluyor.